Geride bıraktığımız hafta özellikle ABD verilerine odaklı bir seyir takip etmiştik. Fed'in merakla beklenen beyanatı gerçekleşmişti ve Powell Mart ayındaki indirim ihtimallerini törpülemişti büyük ölçüde. Ve bununla birlikte tarım dışı istihdam verisi de bu görünümü destekleyen nitelikte bir sonuç ortaya çıkarmıştı. Beklentinin neredeyse iki katı 353 bin düzeyinde artan bir istihdam görmüştük. Burada ücretlerdeki artışlar da dikkat çekmişti. Aylık bazda 0.6 olarak artan ücretler yıllık bazdaki artış hızını 4.5'e çıkarmıştı. Ve bu da hafta ortasında gerçekleşen FED açıklamasını teyit eder şekilde faiz beklentilerinin baskılanmasına neden olmuş. Bununla birlikte son olarak takip ettiğimizde Mart ayında indirim ihtimalinin neredeyse artık sona erdiğini görüyoruz ve Mayıs ile Haziran ayı ihtimallerinin şu an için ana senaryomuzda olduğunu söyleyebiliriz. Powell Asya seansında gerçekleştirdiği bir söyleşide çarşamba günü ifadelerini biraz daha teyit eder nitelikte açıklamalar yaptı ve bununla birlikte Mayıs'la Haziran ayı ihtimalleri bir miktar daha törpülenerek risk iştahını baskılamış durumda. Hafta içinde ABD tarafında öne çıkabilecek veri bugün açıklanacak ISM Hizmet PMI verisi olacak. ISM Hizmet PMI verisi ABD'deki en önemli sektör olan hizmet aktivitesinde hala genişlemenin devam ettiğini ve bunun hız kazanabileceğini gösteriyor. Dolayısıyla burada 52 puan düzeyine yakın olarak bulunan beklentinin karşılanması veya bunun üzerinde gerçekleşecek açıklamalar yine faiz beklentilerinde bir miktar törpülenmeye neden olabilir. Veri dışında da bu hafta yoğun olarak FED yetkililerinin konuşmalarını takip ediyor olacağız. Burada özellikle konuşmaları takip ederken oy hakkı bulunan üyeler ve bulunmayan üyeleri ayırt etmekte fayda olacaktır. Hafta boyunca da bu konuşmaları takip ediyor olacağız. Faiz beklentileri açısından etkili olabileceği için konuşmaları takip etmekte fayda olacaktır. Ekonomi takvimi açısından görece daha sakin bir hafta geçireceğiz. Ancak özellikle jeopolitik gelişmeler yakından takip ediliyor. ABD tarafından İngiltere ortaklığıyla Husilere karşı gerçekleştirilen saldırılar hafta sonunda da devam etti. Ancak Husilerin yaptığı açıklamalarda bunlara misilleme yapılacağı da belirtildi. Dolayısıyla bölgede tansiyon hala yüksek. Ancak petrol fiyatları açısından baktığımızda şu an için İsrail ile Hamas arasında ılımlı geçtiği belirtilen görüşmeler, ateşkes çağrıları şu an için fiyatları biraz daha baskılamış durumda diyebiliriz. Haftanın uluslararası piyasalar açısından yine takip edilecek önemli verilerinden birisi de Çin tarafındaki enflasyon verileri olacak. Yurt içine geçecek olursak Hafize Gaye Erkan'ın hafta sonunda görevi bıraktığına ilişkin açıklamalarını takip ettik ve kısa bir süre sonra da yerine TCMB'de görev yapan Fatih Karahan getirildi. Ve Fatih Karahan'ın ve Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in açıklamaları da piyasayı tatmin eder şekilde gerekli sıkılığın korunacağı, enflasyon hedefine ulaşmak için gerekli adımların atılmaya devam edileceği şeklinde mesajlar oldu. Bu da piyasaların hafta başında pozitif şekilde ilerlemesine katkı sağladı. Ancak buna katkı sağlayan asıl önemli faktörlerden birisi TCMB'den yapılan açıklamada kur korumalı mevduatlarda ve TL'ye geçiş sürecinde uygulanan zorunlu karşılıklara faiz ödenmesi konusunda karardı ve bu nemalandırma kararı piyasalara, özellikle de banka hisselerine pozitif yansımış durumda.
Yurt içinde bunun yanında enflasyon rakamları da takip edildi ve piyasa beklentisinin bir miktar üzerinde gelen enflasyon rakamlarını takip etmiş olduk. Burada özellikle yeni başkan liderliğinde gerçekleşecek 8 Şubat'taki enflasyon raporu sunumu ve burada gerçekleşecek güncellemeler de TL varlıkları açısından önemli olacaktır. Finansal piyasalar için önemli ve hareketli bu dönemde siz değerli yatırımcılarımızın GCM Trader'ı aktif olarak kullanarak yatırımlarınızı yönetmenizi önemli tavsiye ederiz. Unutmayın, zamanında doğru stratejilerle hareket etmek başarılı yatırımların anahtarıdır.